İkinci testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. NASA, Güneş sistemi ve ötesini araştırmak amacıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Voyager projesini başlattı. Voyager uzay araçlarının ilk rotasını gazsal gezegenler olarak belirlemiş. Bu maksatla e, ikincisi yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide, birincisi ise beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında uzaya gönderilmiş. Bir odayı aydınlatan ampul kadar enerji harcayan bu araçlar dünyaya fotoğraf ve bilgiler yollamış. Neptün'den sonra Güneş sisteminin dışına doğru yollarına devam etmişler. Günümüzde birincisi ve ikincisi Güneş sistemindeki gezegenleri geçerek yıldızlar arası boşluğa da ulaşmışlar. Voyager projesi ile ilgili verilen bilgiler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bana sormuş. Hemen bakalım. Voyager uzay araçları uzaya roketler kullanılarak gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım, yukarıda bir incelediğimizde roketlerle ilgili bir bilgi bana verilmiş mi? Şimdi bunlar roketlerle gönderiliyor. Atmosferin dışına roketlerle çıkıyor ama yukarıda bunlarla ilgili herhangi bir bilgi göremiyorum. Kalsın kenarda. Voyager araçları sayesinde gazsal gezegenler hakkında bilgilerimiz artmıştır. Evet, öncelikli hedeflerinin gazsal gezegenler olduğunu bize burada söylüyor. Hemen bulalım şurada. Devam edelim. Voyager uzay araçları halen kullanılan uzay araçları arasındadır diyor. Bakın günümüzde bunların e, yıldızları geçerek, yani gezegenleri geçerek yıldızlar arası boşluğa ulaştığını söylüyor. Yani halen de aktif olarak kullanılıyor. Buna da ulaştım. Bu araçlardan gelen bilgiler Güneş sistemi ve ötesi hakkında bilgilerimizi arttıracaktır. Evet, zaten burada gönderdiği bilgilerle birlikte bilgilerimizin arttığı ve ilerleyen süreçte göndereceği bilgilerle birlikte yıldızlar arası boşlukla ilgili de bilgilerimizin artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı. Uzay araştırmaları sonucu günümüzde üretilen üç aracın Güneş sisteminde aktif durumda oldukları konumlar bize verilmiş. Görselde verilen K, L ve M uzay araçları ile ilgili ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. K uzay aracı roketle fırlatılmış olan ve dünya etrafında belirli bir yörüngede dolanan iletişim uydusu olabilir. Evet, dünyanın yörüngesinde dolaşan bir iletişim uydusu da olabilir, gözlem uydusu da olabilir. Olasılık dediği için doğru kabul ettim. Mars üzerine konumlanmış olan L aracı dünyaya fotoğraf ve bilgi gönderen gözlem aracı olabilir. Evet, meraklı Curiosity'yi göndermiştik. E, dolayısıyla bu olabilir. Doğru, bir uzay sondası olabilir bu. M uzay aracı insanlı uçuşlar için uzaya gönderilen bir uzay mekiği olabilir diyor. Bakın burada dikkat ederseniz Mars'ı geçmiş. Daha biz Mars'a kadar insanlı bir uzay aracı gönderemedik. Dolayısıyla bu hatalı bir bilgi. Elon Musk'ın en büyük hayallerinden bir tanesi Mars'ta koloni kurmak ama şu an halen Mars'a kadar insanlı bir uzay aracı gönderemedik. Dolayısıyla bu yanlış.
Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki tamirat ve yenileme çalışmalarını sürdüren astronotlar altı saat otuz dakika, otuz dokuz dakika süren uzay yürüyüşünü gerçekleştirmişler. Ee, bu çalışmalar sırasında ömrünü doldurmuş bir koruma kalkanını değiştirmişler. Eski koruma kalkanı astronotlar tarafından atmosfere doğru uzay boşluğuna bırakılmış. NASA yetkilileri eski kalkanın atmosfere girerek parçalanıp yanacağını belirtmişler. Yukarıda verilen yirmi üç Kasım iki bin on dokuz tarihli internet haberi incelendiğinde yorumlardan hangileri çıkarılamaz diye bana soruyor. Bakalım. Uluslararası Uzay İstasyonu laboratuvar çalışmaları dahil birçok etkinliğe olanak sağlar. Bu doğru bir bilgi ama yukarıdaki haberde bununla ilgili herhangi bir ifade bize söylenmemiş. Sadece bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dışında bir tamirat çalışması yaptıkları söyleniyor. Gitti, buna ulaşamam ben. Uzay araçlarının tüm parçaları atmosfere gönderilebilir diyor. Şimdi bakın burada sadece koruma kalkanını göndermiş ama o uzay aracının, uzay istasyonunun diğer parçalarının gönderilip gönderilemeyeceği ile ilgili bir şey söylemiyor. Belki çok büyük kütleli bir cisimse itme kuvveti uygulayamayacağız belki ona. Dolayısıyla dünyanın atmosferine sokamayacağız. Buna da ulaşamayız. Dünya atmosferi uzay kirliliğinin artmasını engellemiştir. Evet, uzayda kalması yerine bu koruma kalkanının parçasının dünyanın atmosferine girmesiyle birlikte yok olunacağından bahsediyor. Bu da uzay kirliliğini azaltmış bir durumdur. Dolayısıyla bunu söyleyebilirim ben. Bunu almıyorum. O zaman bir ve ikiyi çıkartamam. Aşağıda bazı teleskop türlerine ait bilgi ve görseller bize verilmiş. Verilen teleskoplarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Optik teleskopları vermiş. Ayna, mercek ya da her ikisinin bir arada kullanıldığı teleskop çeşidi Hubble Uzay Teleskobu demiş. Dünyanın etrafında belirli bir yörüngeye yerleştirilen büyük aynalara sahip teleskoptur. James Webb Uzay Teleskobu, Hubble Uzay Teleskobu'nun yerini alması planlanan ve daha gelişmiş aynalara sahip olan bir teleskopmuş. Aynı anda yüz kadar gök cismini gözlemleyebilecek donanıma sahipmiş. Hemen bakalım, doğruyu arıyoruz. Verilen her üç teleskopta ışık kirliliğinden ve nemden etkilenir. Şimdi bakın bunlar dünyanın atmosferinin dışında. Bu nedenle ışık kirliliğinden etkilenmez. Gitti. Teknolojik gelişmeler teleskopların da özelliklerinin gelişmesini sağlamaktadır. Evet, hatta burada James Webb'in daha gelişmiş olduğu bana söyleniyor. Bulduk ama kalsın. James Webb teleskobundan sonra optik teleskoplara ihtiyaç kalmayacaktır. Neden kalmasın? Yeryüzünden gözlem yapmaya devam edeceğiz biz. Dolayısıyla bunları kullanmaya da devam edeceğiz. Gitti. Uzay teleskoplarının görüntülediği tüm cisimler optik teleskoplarla da görüntülenebilir diyor. Şimdi e, uzayın derinliklerinde bulunan bir cismi ben yerde kullandığım bir optik teleskopla gözlemleyemem. Yanlış.
Aşağıda küçük kütleli yıldızların zamanla geçireceği değişimler bize gösterilmiş. Güneş kütlesindeki bir yıldızın hidrojeni tüketmek için yaklaşık on milyar yıllık bir süresi vardır. Güneş kütlesindeki yıldızlar yakıtlarını tükettiklerinde önce büyüyerek hacimleri artar, sonra patlayarak dış kabukluklarını atar ve yıldızın etrafı gezegenimsi bulutsu adı verilen toz ve gaz bulutuyla çevrelenebilir. Geriye ise sadece çekirdekleri yani beyaz cüce kalır. Beyaz cüceler soğuduklarında siyah cüceye dönüşürler. Fakat evrende henüz siyah cüce tespit edilememiştir. Yapılan hesaplamalar beyaz cücelerin oluşmasının ve soğumasının evrenin yaşından daha uzun sürdüğünü göstermektedir. Bu da yaklaşık on dört milyar yılmış. Yalnızca bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Bir yıldızın yaşamının uzunluğu başlangıçtaki kütlesine bağlıdır. Şimdi bakın, büyük kütleli ya da küçük kütleli bir yıldız olmasına göre yaşam döngüsünde gerçekleştirdiği değişimler belirleniyor. Ancak ben yukarıda sadece bu görselde bana küçük kütleli bir yıldız verilmiş. Büyük kütleli bir yıldızla ilgili herhangi bir bilgi bana verilmediği için kütlesine bağlı olarak yaşam döngüsünde bir değişiklik gösterir. Doğru olsa bile ben buradan buna ulaşamam. Bunu söyleyemem. Gitti. Başlangıçta büyük kütleli yıldızın sıcaklığı yakıtı azaldıkça azalır diyor. Şimdi bakın, sıcaklık azalır ancak buradaki başlangıçtaki büyük kütleli değil küçük kütleli bir yıldız. Dolayısıyla şurada bir hata var. Bunu da eledim. Büyük kütleli yıldızlar da buna benzer bir yaşam döngüsünden geçer. Evet, farklı evrelerden geçer ama ben bu görsele bakarak, yani sadece bu bilgilerden hareket ederek büyük kütleli yıldızlarda da buna benzer bir şey olur diyemem. Bu da gitti. Siyah cücenin kütlesi ve sıcaklığı başlangıçtaki yıldıza göre küçüktür diyor. Bakın şimdi e, yakıtını tüketmekten bahsediyor. Siyah cüce çünkü daha sonra gerçekleşen bir aşama. E, yakıtını tüketmekten bahsettiğine göre kütlesi bunun azalır. Aynı zamanda bir de dikkat ederseniz beyaz cüceler soğuduklarında diyor. Yani sıcaklığının düştüğünde ben buradan ulaşabilirim. Dolayısıyla başlangıçtaki küçük kütleli yıldıza göre bu değerleri kütlesi ve sıcaklığı daha düşüktür. O zaman cevap D şıkkı. Dünyaya benzer olduğu tahmin edilen gezegenlerden en yakın olanı Kepler dört yüz elli iki b'dir. Kepler dört yüz elli iki b dünyadan bir buçuk milyar yıl daha yaşlıdır. Dünyadan yüzde altmış daha büyük olan gezegen bin dört yüz ışık yılı uzaklıkta bulunur. Bu verilenlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Dünyadan Kepler dört yüz elli iki b gezegenine gelişmiş bir teleskopla baktığımızda yaklaşık bin dört yüz yıl önceki halini gözlemleriz diyor. Bakın biz cisimleri cisimlerden yansıyan ışık ışınlarının gözümüze gelmesiyle görürüz. Dolayısıyla buradaki bir gezegenden yansıyan ışık ışınının bize ulaşabilmesi için bin dört yüz ışık yılı geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz gördüğümüz anda o onun bin dört yüz ışık yılı önceki halidir. Dolayısıyla bu ifade doğru.
Bu uzaklığı kilometre olarak bulmak için ışığın bir yılda kaç kilometre yol aldığını bilmek gerekir. Doğru. Bir yılda kaç kilometre yol alıyor? Bununla bunu çarparız. Günümüzdeki teknolojilerin verdiği imkanlarla bir insanın bu gezegene gitmesi imkansızdır. Evet, bin dört yüz ışık yılından bahsediyoruz. Bu teknolojiyle bu kadar uzun bir yolculuk yapmak mümkün değil. Evren ve bunu oluşturan yapılarla ilgili aşağıdaki model hazırlanmış. Modelde matruşkalar temsil ettiği yapıların gerçek büyüklüklerinin oranlarını değil, büyüklük sıralamalarını temsil etmektedir. Görseli verilen modelle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi evren ve evreni oluşturan yapılarmış. L uzay, K Andromeda galaksisi olabilir. Şimdi düşündüğümüzde evren uzaydan daha büyük. Buradaki en büyük olan L. Dolayısıyla bunun uzay değil evren olması gerekiyor. Götür. M kümesinin içinde binlerce N gök cismi olabilir diyor. M'nin içerisinde N'den olabilir. Doğru, bir sürü gök cisimleri olabilir. Çünkü daha boyut olarak küçük. Bunu da aldım. M Samanyolu galaksisi ise N takım yıldızı olabilir diyor. Şimdi Samanyolu galaksisinin içerisinde birçok takım yıldızı yer alabilir. Bu da doğru. O zaman iki ve üç C şıkkı. Astronomide kırk dört tanesi kuzey yarımkürede ve diğer kırk dördü de güney yarımkürede olmak üzere belirlenmiş seksen sekiz adet takım yıldızı bulunur. Her bir takım yıldızı gökyüzünde belirli bir alanı temsil eder ve böylece seksen sekiz takım yıldızı bütün gökyüzünü kaplar. Bu da herhangi bir galaksinin ya da başka bir gök cisminin gökyüzünde nerede olduğunu bulmada kolaylık sağlar. Takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar bilinenin aksine birbirlerine çok yakın değillerdir. Bu takım yıldızlarının biri de aşağıdaki verilen Koç takım yıldızıymış. Yani şu görselde bize verilen Koç takım yıldızıymış. Tamam. Takım yıldızları ile ilgili verilen görsel ve bilgiler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye bana soruyor. Koç takım yıldızını oluşturan tüm yıldızlar dünyaya eşit uzaklıkta bulunur. Hayır, bunlar birbirlerine de o kadar yakın değil. Gitti. Tüm takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar Samanyolu galaksisindedir. Bakın bizim Samanyolu galaksimizde tek bir yıldız var. O da Güneş. Gitti. Bir takım yıldızının konumundan yararlanılarak bir başka gök oluşumunun konumu tarif edilebilir. Evet, bakın farklı bir gök cisminin yerini bulmada bize kolaylık sağlayacağı yukarıdaki metinde söylenmiş. O zaman doğruyu bulduk ama emin olalım. Takım yıldızlarına sadece hayvan ve diğer canlıların adları verilir diyor. Hayır, eşya adları da verilebilir. Gitti. O zaman e, cevabımız bizim ne oldu? C şıkkı oldu. Bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.